Selamünaleyküm Ömer Ustam. Şimdi gördüğün gibi bu sürücüyü de bağladım. İşte testini yaptım. İşte aynı ötekini yaptığım gibi bir anahtar bir de potans koydum. Şimdi buradan potansı böyle çevirerek çalıştırmasını yaptım. Daha para gelmedi Kuzey Irak'tan ama ben bunu hazırlayayım bırakayım böyle. Çünkü pazartesi günü Ordu'ya gidiyorum bir iş için. Yani 3-4 gün oradayız. Belki cumaya kadar gelmeyiz. O yüzden para geldiği an ben benim elemanlara söylerim. Bunu paketler yollarlar. Gördüğün gibi. Çok hızlı bir şekilde kontrol sağlayabiliyor. Senin bana gönderdiğin motor etiket değerlerine girdim buna. Şu an şartları zorluyorum. Sürücüyü zorluyorum. Sıkıntı yok.